Evet, fotoğraf derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugünkü dersimizde diyaframdan ve diyafram ayarlarından bahsedeceğim size. E, fotoğrafçılık bir süreç. E, derslerin tamamını takip etmenizi tavsiye ediyorum. Tabii bunları belli bir sırayla yapmanız gerekiyor. Kanalımda bununla ilgili açıklamalar bulacaksınız. E, aslında bu çalışmayı çok daha önceden başlatmıştım ama e, koronavirüs malum dünyada insanların büyük bir kısmını eve kapattı. Bu süreci daha verimli geçirmek adına ben de bu videolara yoğunluk vermeye karar verdim. Bugüne kadar yüzlerce kişiye fotoğraf dersi verdim yüz yüze. İnternet üstünden fotoğraf derslerine yeni başlıyorum. İşin aslı bu konuda biraz acemiyim ama derslerdeki tecrübemi burada değerlendirmeye çalışacağım. Hepiniz hoş geldiniz diyorum öncelikle. Fotoğraf makinelerini ilk elinize aldığınız zaman çoğunun içerisinden bir kullanma kılavuzu çıkmaz veya internette bununla ilgili kitaplar, yayınlar vesaire. İşte farklı yerlerde birçok fotoğraf kursları, şunlar bunlar görürsünüz. Bu kursların büyük bir kısmı oldukça faydalıdır. E, kitapların büyük bir kısmı da oldukça faydalıdır. Ama teknoloji çağında YouTube gibi bir ortamda e, bu dersleri sizlerle paylaşmak istedim. E, fotoğraf makineleri ilk etapta bizim için ikiye ayrılıyor. E, analog yani filmli fotoğraf makineleri ve dijital fotoğraf makineleri olmak üzere. E, analog makinalarda ve dijital fotoğraf makinelerinde diyafram ayarı farklı şekilde yapılıyor. E, öncelikle diyaframın ne işe yaradığından bahsedeyim size. E, diyafram perdesi e, fotoğraf çekerken önce ışığın ayarlanmasına, daha sonra e, fotoğraftaki arka planın netliğinin ayarlanmasında işe yarayan bir ayardır. E, gelin bunun birlikte bir uygulamasını yapalım. Ondan sonra kaldığımız yerden devam edelim. Evet, diyafram bizim doğru ışık almamızı sağlar. E, diyafram değerini eğer uygun bir değerde ayarlamazsanız gereğinden fazla ışık alırsınız. Mesela e, şu an fotoğraf makinemizin vizöründen bakıyorum. Diyaframı sonuna kadar açtığımı, yani bir sekiz rakamına düştüğümü farz edelim. F bir sekiz değerinde bir fotoğraf çekeceğim. Evet, gördüğünüz gibi çok fazla ışık almış. Hatta fotoğrafçılık tabiriyle patlamış bir fotoğraf elde ettik. Böyle bir fotoğraf istemeyiz. Ee, bunun yerine fotoğraf karesinde daha düzgün ışık almış e, kareler isteriz. Diyaframı biraz daha kısıp olması gereken değerlere getirdiğimde e, ekranda gördüğünüz gibi ışık değerleri normal düzeyde bir fotoğraf e, elde ettik. Peki tam tersini yaparsak, diyaframı gereksiz yere kısarsak nasıl bir sonuca ulaşırız? Diyaframı gereksiz yere kıstığımızda ise az ışık almış, karanlık bir fotoğraf elde ederiz. Karanlık fotoğrafları tekrar aydınlatmak belki biraz mümkün olabilir dijital ortamda ama yine de biz bunu uygun ışık ortamında çekilmesini size tavsiye ediyoruz. E, diyaframın ilk işlevi dediğim gibi fotoğraf üzerindeki bu etki, yani fotoğraftaki ışığın miktarına karar verir.
Evet, diyaframın şimdi en çok kullanılan ikinci özelliğinden bahsedeceğiz. Bu özellik net alan derinliği olarak ifade edilir. <clears throat> Fotoğraf karesine net alan derinliğini e, kullanabildiğimiz en önemli ayarlardan birisi diyafram ayarı. Diyafram ayarının ne kadar açık veya ne kadar kısık olduğu bizim fotoğrafın arka planındaki netliği ayarlamamızı da sağlar. Şöyle bir örnek üzerinde bunu gösterelim. Mesela bu fotoğraf makinesinin fotoğrafını aşağıda ekranda gördüğünüz gibi f bir sekiz değeriyle çekelim. Netlik halkasını fotoğraf makinesine getirdik. Bir fotoğraf aldık. Evet, gördüğümüz fotoğrafta odaklama yaptığımız, netlik yaptığımız öndeki fotoğraf makinesi net, arkadaki fotoğraf makineleri bulanık. Şimdi tekrar bu fotoğrafı farklı bir diyafram değerinde çekelim. Mesela diyaframı oldukça kısalım. F on bir değerine çıkalım. F on bir değerinde fotoğraf makinesi bizden daha uzun süre bir pozlama isteyecek. Ama neticesinde arka tarafın daha da netleştiğini göreceksiniz. Bunun için de tripod, yani üç ayak kullanmanız tavsiye edilir. Peki diyafram daha fazla kısarsak, bakın dört saniyelik bir fotoğraf verdi bize. Ekranın alt kısmından bu değerleri okuyacağız. Ee, enstantane konusunda işledikten sonra, videomuzda izledikten sonra bu konu hakkında daha fazla bilgi sahibi olacaksınız. Evet, dört saniyelik bir pozlama yapacağız. F on altı değerindeki F on altı değeri bu makinede takılan objektifin en yüksek e, diyafram kısma değeri. Fotoğrafa başlıyorum. Pozlama süresince makinenin hiç hareket etmemesi gerekiyor. Evet, gördüğünüz gibi arka plandaki makinalarda artık net. Yani ilk kareyle şöyle bir karşılaştırdığımızda ilk kareyi görüyoruz. İlk karede e, fotoğraf e, makinesi net, arka plan bulanık. F bir onda sekiz değerinde çekilmiş. İkinci kareye baktığımızda F on altı değerinde bütün her şeyin net olduğu bir fotoğraf görüyoruz. Evet, gördüğünüz gibi fotoğraf makinesinde diyafram hem ışığın miktarına hem de arka planın netliğine karar veriyor. E, bu diyaframın türleri var ve ayarlanma şekilleri var. E, şimdi bir de ondan bahsedelim. E, diyafram nerededir, nasıl ayarlanır? Önce diyaframın türlerinden bahsedelim. E, ilk diyafram tipimizle e, başlayalım. Gelin bunu da biraz daha yakından görerek, inceleyerek yapalım. Evet, diyaframın birçok e, şekli var. Mesela bu makinede yer alan diyafram türü tıpkı kedi gözü gibi nasıl açılıp kapandığını şu anki videoda görüyorsunuz. Diyaframın kısık hali, diyaframın açık hali. Buradaki işaretler sizi yanıltmasın. Diyaframla ilgili ayarlar şu an burada görüyoruz. Mesela F dört açık diyafram, bu makinede F on altı kısık diyafram şeklinde ifade edilebilir. Evet, örneğin bu D S L R tipi bir fotoğraf makinesi objektifi, Nikon marka bir objektif. Bu objektifimizi makinenin gövdesinden çıkardığımızda veya arka kapağını söküp çıkardığımızda arka tarafında görebiliyorsunuz. Şu anda karşı taraftaki görüntüyü algılayabiliyorum. Burada küçük bir kol var. Normal şartlarda burayla oynamanız çok tavsiye edilmez ama ben ders amaçlı olduğu için size gösterme amaçlı.
E, diyaframın açılıp kapanmasına yarayan bu kol makine tarafından e, idare edilir. E, D S L R tipi dijital fotoğraf makinelerinin gövdesinde diyafram ayarı var biliyorsunuz. Diyafram ayarını gövde üzerinden yapıyoruz. Oysa analog makinaların e, diyafram ayarları ise objektif üzerinden yapılıyor. Bir de ona bakalım. Evet, bu da e, bir analog makine. Görüyorsunuz diyafram e, bıçaklarını şu an rahat bir şekilde. Bunun nedeni deklanşöre basıyor olmam. Deklanşörden parmağımı kaldırdığımda e, diyafram mekanizması tekrar açık hale gelir. Şimdi buradaki ayara bakalım. Burada gövde üzerinden bir ayar yok. Burada diyaframın ayarını şurada görebiliyorsunuz. Bakın şu şekilde diyafram F on altıya ayarlayalım mesela. Deklanşöre bastığınız anda diyafram bıçaklarının sonuna kadar kısıldığını görebilirsiniz. Peki e, diyafram ayarını açalım. Açabildiğimiz yere kadar, F ikiye kadar. Deklanşöre bastığımda dek-, hiçbir perde hareketi göremiyorsunuz. Çünkü perde sonuna kadar açık. Görünmesi için birazcık şöyle ortalara alalım. Evet. Gördüğünüz gibi e, eğer deklanşörde parmağımı tutarak diyafram perdesini objektif üzerinden ayarlarsam açık diyafram, kısık diyafram şeklinde ifade edebilirim. Yani diyafram perdesinin ayarı analog makinalarda, yani filmli makinalarda gördüğünüz gibi objektif üzerinden yapılır. Ama e, dijital makinalarda biz bu ayarı fotoğraf makinesinin gövdesi üzerinden yapıyoruz. Evet, e, S L R tipi bir dijital e, makinamız var elimizde. E, Canoncular çok e, endişelenmesinler. Bu Nikon bir fotoğraf makinesi. Nikon'ların hemen hemen bütün modellerinde bu ayar aynı, farklı bir ayar yok. E, diyaframı biz Nikon'larda buradan ayarlıyoruz. Canoncular bu ayarı e, şurada bulunan aynı şekilde bir çarkla, yani çarkı göstereyim, şu şekilde bir şeydir. Tepede bulunur. Veya arka tarafta bulunan başka bir çark aracılığıyla bu işi e, yapabilirler. Şimdi dijital makinalarda diyafram ayarını şöyle bir inceleyecek olursak, makineyi açtığımızda bakın orada öncelikle şöyle göstereyim size. E, F değerini buradan değiştiriyoruz gövdeden. Analog makinalarda objektif üzerinden yaptığımız işi dijital makinalarda gövde üzerinden yapıyoruz. Şimdi diyaframı F on altıya kadar getirip ben bir ön izleme size göstereyim. Bakın diyafram perdesi sonuna kadar kısık. Peki e, diyaframımızı biraz ne yapalım? Açalım. Mesela F beşe kadar açtım diyaframımı. Bakın diyafram perdesi daha açık bir halde. Peki diyafram perdesini biraz daha açalım. Çok az bir kapanma gözlemliyoruz. Şimdi diyafram perdesini sonuna kadar açalım. Sanki hiçbir hareket yokmuş gibi bir izlenim verecektir size. Ee, yani dolayısıyla fotoğraf makinalarında diyafram ayarı e, bu kısımlardan yapılır. Diyaframın türleri de bu kadar.
Evet, diyafram türlerini ve nereden ayarlandığını gördük. E, diyaframın ne işe yaradığını da artık biliyoruz. Bu bilgilerin hepsini bir araya getirip sentezleyecek olursak, kısa bir özet yapacak olursak, elimize bir fotoğraf makinesi aldığımız anda ilk yapmamız gereken şeylerden birisi fotoğraf makinesinin doğru tutuşunu yapmak, neyin fotoğrafını çekeceğimize karar vermek, objektifimizin kaç milimetrede olacağına karar vermek ki bununla ilgili videolar kanalımda bulacaksınız. Ee, ilk yapmamız gereken şeylerden birisi de diyaframı ayarlamak. Ee, diyafram eğer ortam ışığı bizim için yeterli değilse, yani karanlık bir ortamdaysak açmak zorunda olduğumuz bir değerdir. Diyafram değerleri nasıl ayarlanır? Diyafram e, rakamsal olarak küçüldükçe diyafram perdesi açılır. Az önceki örnekte gördüğünüz gibi rakamsal olarak değer yükseldikçe diyafram perdesi kısılır. Ortam ışığınız azsa, fotoğraf çektiğiniz ortamın ışığından memnun değilseniz diyaframı mecburen açmak zorundasınız. Eğer ortam ışığı çok yüksekse, ki bu da farklı bir memnuniyetsizlik durumudur, aşırı yüksek ışık ortamlarında da diyaframı mecburen kısmak zorunda kalırsınız. Bu özgürlük alanı içerisinde diyeyim. Eğer arka planı net istiyorsanız diyaframı kısın. Arka planı bulanık istiyorsanız diyaframı açın. Bu basit prensip üzerinden ilerlerseniz fotoğraf çektikçe, bunu tecrübe ettikçe diyafram sizin elinizde araç kullanırken değiştirdiğiniz bir vites gibi, açıp kapattığınız bir sinyal gibi düşünün bunu. Çok kolay şekilde ayarladığınız bir ayar haline gelecek. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olmayı ve diğer dersleri izlemeyi unutmayın. İyi günler, hoşça kalın.